Biliyorsunuz ki benim Toca Life'daki her şeyim sıfırlandı. Yükleyip hani silip tekrar yükleyince normalde geliyordu ama gelmedi. Ve onun için bu arada ikinci kez başıma geldi. Şimdi e, evimi tekrardan yapıyoruz ve aldığım kıyafetleri falan nereden aldığımı göstereceğim. Tek avantajı bu şu an. Başka hiçbir avantajı yok. Zaten e, bu yüzden artık oyundan biraz soğumaya başladım. Bu arada biraz sesim kötü gelebilir çünkü hastayım birazcık. Zaten kötü hissediyordum kendimi. Bir de üstüne Toca Boca'nın böyle bir sürprizi çıkınca maalesef kötü oldum yani açıkçası. Umarım Toca Boca böyle hani üzücü ama yapabileceğim bir şey de yok. Elmalar. Şunu da şuraya alayım zaten bir tanecik. Şunu at. Şimdi hemen şeye geçeceğiz. Gidelim. Gitmeyelim bir saniye, iki gitmemişiz. Ve şu şeyi artık e, aa, bir de şunun arasını kapatalım. Çıkalım şimdi. Bu arada krompetlerim de gitti. Ben hiçbirinin şeyine bakın. Ben hepsinden dörder tane almıştım ya. Çok kötü hissettiriyor ya bunu bakmak bile. Neyse şimdi hepsini alacağız buradan. Bu kıyafetlerin hepsi zaten e, gel geliyor yani söyleyeyim. Şu çantayı alacağız. Pijamayı da alacağız bu arada. Şunu da alıyorum. Bunların hepsini alıyorum. Şu cüzdanı da alıyorum. Ha, şu sivitten de bir tane alacağız. Alabilirsem. Alamıyorum. Aldım. Şu cüzdanı da komple alıyoruz. Bunların hepsini paketleyeceğim. Hiç şey yapmayın. Şu suluk var. Şu şapka vardı ama almayacağım. Bilgisayar, kalemlik bunlar lazım. Heh. Allah'ım sana geliyorum. İyi ki hatırladım şunları. Alabilirsem alacağım. Şu şey e, Toca Boca'nın şu ankinden farklı. Umarım anladım. Şu tableti de alayım ya. Ben eskiden alacaktım, almamıştım. Ha, burada bir tane borç çıkıyormuş. Neyse almıyoruz. Bu arada diğer tarafa doğru gideceğiz ya. Ben ne yapıyorum?
Şunu alıyorum. Ay ne kadar doluymuş. Şunu alıyorum. Şekeri alacağız da. Tövbe yanlışlıkla açtım. Şu pijama var. Ya da şunu da alıyoruz. Şunları alacağız. Şunları alacağız. Şu ikisini alıyoruz. Ben de bu kadar dolu değildi. Ne zaman bu kadar doldu? Şu lamba vardı. Şemsiyeyi falan almayacağım. Wow, wow, wow. Ben kim bilir buradan neler almışımdır neler. Hangilerini aldığımı bile hatırlamıyorum. Şu krem vardı. Şeker almışım değil mi? Ee, sömürelim birazcık. Şu vardı eminim. Bu elbise vardı. Bundan da eminim. Şu vardı. Şu üst vardı ama bu üstü almayacağım. Bu sefer bu üstü alacağım. Tamam, şu üst vardı. Bundan da eminim. Bu kadar az raf mı vardı ya? Bir şey söyleyeceğim. Bu, bu kadar az olması normal gelmiyor şu an bana. Benim eskisinde o kadar çok raf vardı ki dolaşa dolaşa bitiremiyordum. Neyse şimdi paketleme aşamasına geldik. İlk önce tüm kıyafetleri alıyoruz. Üst üste bu şekilde. Bu arada alacağımız bir sürü, bir sürü şey var. Konuşamam. Bu tarafta da bir şeyler bir şeyler. Şu kutunun içine de doldurabilirsiniz. Sığıyor mu? Sığıyor. Sığıyor. Kutuyu sömürdük birazcık. Şuraya da koy- sığmıyor artık. Bir yere kadar demiş bu da. Tencerenin içine de koyalım. Ne demek sığmıyor? Bu da şimdi tövbe. Neyse şuraya koyarız. Bu da hiçbir yere sığmıyor. Tövbe. Evet bu sefer sığdı. Bunu paketleyelim. Şu kıyafet destanını paketleyelim. Şekercik sen buraya gel. Şunu paketleyelim. Buraya koyalım. Şu üç paketi buraya koyalım. Ve bunları alıp gideceğiz şimdi. Burada başka alacağımız bir şey yok. Çıkabiliriz. Evet şimdi şeye gideceğiz. Tiyatro gibi bir yer var ya, oraya gideceğiz. Ben buraya girmiştim. Hayır nasıl unuttum. Tarakları falan hepsini buradan alıyorum arkadaşlar. Daha doğrusu şekerlerim, parfümler, taraklar hepsi buradan. Şimdi şu var, şu var. Elmas da orada parlıyor. Paketlemem lazım bunları da. İşte. Şunun üstünü doldurayım gitsin yani. Ha şu tacımı da unutmayalım. Şurada dosyam da var bir tane minicik. Onu da alacağım. Şöyle tacımı takalım. Tacım. Burada bir şeyler yok. Bir şeyler var mı? Yok bence, dikkatimi çeken bir şey olmadığına göre. Çıkalım buradan. Evet şimdi başka alacağım bir şey var mı? Var. Şu eve gidiyorum. Keşke bir tane büyük kutu alsaydım.
Evet. Kameralar var. Birilerinin eline tutuşturun. Ha, tripod da var doğru. Tabii tabii. Şu meyve suyu şeyi de var. Kutu alsaymışım keşke bir tane. Şu şey de var. Bardak mıdır, şişe midir? Nedir artık? O da var. Ha bir de ben şunları da almak istiyorum. İçimden geldi. Tövbe çocuk tövbe. Tövbe station. Kutu alalım bir tane. Ben bir tane kutu alıp geliyorum. Şunları koyayım bari. Boşaltırız orada. Sığmadı. Şok geçiriyoruz, sığmadı. Neyse kafalarını bir yerlerine koyarlar. Bunu da kafana koy. Koyulmuyor. Kafasına ne koyulabilir? Koy. Gidelim. Bu arada benim gerçekte bu evi yapmam bir buçuk yıl falan sürdü. Hani öyle tabii ki de değil. Evi sürekli genişlettim. Aklıma yeni fikirler geldi falan. Bayağı uzun bir süre sürdü. Onu demeye çalışıyorum. Evet, şimdi burada boşaltacağız her şeyi. Ha, kamerayı unuttuk. Buradan iki tane büyük şu kutulardan alıyoruz. Şu kutular var ya. Derin olanlardan almayalım. Çünkü sonra içinden alması zor oluyor. Şimdi şunları bir verelim eline. Yerleştirme. Alamıyorum. Heh. Kalemle oynamak gerçekten çok zor ya. Ee, şekerin tuvaletini almayı unuttuk. Neyse alırız. Ne yapacaktım ben? Tövbe tövbe. Ben buraya masa koymamışım. Nerede yemeği düşünüyorum? Tövbe yarabbim. Şöyle koyalım. Şu, şu. Eski şeyime de geri dönelim. Biraz açalım bunları. Şuraya tabela sığar mı? Sığar. Koy. Evet. Videoyu açmamışım, konuşuyorum. Allah'ım sen bana beyin ver ya Rabbim ya Resulallah'ım. Videoyu açsaydım zaten o kadar konuşmazdım bu arada. Şimdi bir tane şöyle koyalım. Bir tane de. Neredeydi la bu? Şuradaydı. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şu saksıyı şöyle alacağız. Güneş yani güneş görmesi gerekiyor. Heh. Bunu şöyle alacağım. Önüne de bunu koyacağım. Evet. O zaman ben şimdi bu aldıklarımı yerleştirip geliyorum. Kıyafet paketini açınca şok geçirdim ama olsun. Oyunu bir daha açmak zorunda kaldım. Çünkü yine attı. Bir daha sıfırlandıysa yemin ederim çüş çekeceğim artık. Artık Toca Boca'dan bıktım artık. Toca Boca'dan bıkmadım. Toca Boca'nın bık- atmalarından bıktım. Bir yere kadar. Hadi bir kere atar, iki kere atar anlarım da. Çıldıracağım ya.
Neyse ki sıfırlanmamış. Neden her şeyi yerleştirmedim yani şu minik kısmı? Çünkü tarakları falan bir yerden bir şeyler alacağız ondan sonra. Hadi almaya gidelim. Bu arada e, şimdi neyse videoyu uzatmayalım, hemen gidelim. Umarım elimde kutu vardır. Aa, kutu almış mıydım? Umarım almışımdır. Şey yapamayacağım. Bu arada o kadar çok oyun indirdim ki hafızam kalmadı. Şunu birinin eline veremiyoruz mu ya? Neyse. Şimdi buradan alacağımız bir şey yok zaten. Heh, iyi ki kutu almışım. Şunları içine koyacağız. Alalım yine elimize. Buradan alacağımız başka bir şey var mı? Heh, var, şu süpürge var. Çalıyoruz her şeyi. Gidelim. Marketten kesin benim çalacağım bir şeyler vardır. Tabii ki de var. Marketi sömüreceğim zaten şimdi. Of of of. Burayı böyle görünce kalbim bir eski karakterler aynı yerlerinde falan. Kalbim güm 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 atıyor şu an. Ne alacağımı unuttum. Şekerin tuvaletini alacaktık. Şimdi buradaki içecekleri tek tek sömürüyoruz. Hepsinden birer tane alacağım. Yemek yerinden tepsi gibi bir şey alacağız. Tepsi gibi bir şey dediğime bakmayın. Zaten tepsi o. Neredeydi o tepsi? Şu, şu tepsi işte şuradaki. Benim alamadığım. İmdat ya, yandaki şeyden daireden arkadaşlar bir gül atın diye. Bu arada oyunu silip geri yükleyince düzeliyor demeyin. Zaten silip geri yükledim ama düzelmedi. Ee, onun için böyle oynamaya devam ediyoruz. Bu arada birazcık değişik yaptım. Değişiklik her zaman güzeldir. Onun için böyle yaptım. Ee, şimdi bana çıkıp değişiklik yapmışsın falan demeyin. Yani bilerek yaptım. Bilerek yaptığımın da farkındayım bu arada. Zaten ben de saçmalıyorum. Neyse şurada bir tane maskelerin, yani şu maskenin içinde olduğu kutu vardı. Ay çok derinmiş bu. Evet böyle oldu. Şimdi bunları yerleştireceğiz. Kutu kutu. Şu küçük kutulardan başka bir şey kullanmıyorum ben zaten. En çok o minik kutulardan kullanıyorum o kadar. Ha, süt almayı unutmuşuz. Bir tane de şunlardan mı alsak, yok. Ee, şuraya gel. Süt al bir tane. Aldım. Full süt burası. Dur en sona normalini koyayım da. En çok kullandıklarımın sırasına göre koyacağım. O zaman buraya şu. Sırayı bozdu. Neyse. Şimdi açtık dolabı. En üstte bunları koyuyoruz. Ya burası çok darmadağın ya. Nasıl? İki tane buzdolabı koysam anca buraya. Ben şu minik beyaz kutular için biraz fazla abarttığım için o beyaz kutular için bir raf yapacağım. İşe şuradan başlıyorum. Sığmıyor mu? Yıkarım burayı. Sığacak oraya. Şuradaki şeyi iptal edelim. Zaten birazdan o beyaz kutular için bir raf eklenecek. Şimdi en dibe kadar şey yapıp o beyaz kutular için bir raf boyutunu alıyorum.
Şöyle. Biraz aşağı alalım hemen buzdolabının üstüne. Şu şekilde. Bir de buraya koyacağız. Aa, hesaplamada hata var. Bunu birazcık alta alalım. Evet. Şimdi bunu yine şuraya kadar alacağız. E bu rafın içine giriyor bildiğin. Neyse birazcık dışında dursun. Ve şimdi o beyaz küçük kutuları buraya taşıyorum. Dindirdin. Biraz fazla mı makarna koydum acaba? Neyse. Ve bir tane daha beyaz kutu. Buna da tabii ki de şekerin mamaları gelecek. Şu sarılardan. Bir şey söyleyeceğim. Bu en kenara kadar gitmiyor mu? Kriz geçirebilirim ben onlar en kenara gitmiyor diye. Öyle de bir tipim var. Ortaya. Her şey mükemmel gözükmeli. Anlık kriz yoldayım diye bana mesaj atıyor. Döndürüler çok güzel oldu. Ve böylece yumurtalar artık orada değil, burada olabilir. Yine olmadı sanırım. Peyniri aşağı alırsam, sütlere bir beyaz kutu kullanmazsam olacak. Ve mükemmel düzen böyle oldu şimdilik. Buraya da tencere tava falan koyacağım. Şuraya neden beyaz bir kutu koyduğumu unuttuğum için siliyorum. Ve bunu öne alıyorum. Ve böylece mutfağım bitti. Bitmemiş, lamba koymayı, lamba koymayı unuttuğum için şöyle bir lamba. Şöyle de lambanın yanına bir şöyle bir lamba bölümü. Bakın lamba değil, lamba bölümü. Bunu biraz uzatıyorum. Bu kadar mı uzuyor sadece? Evet. Allah belamı vermesin, görüntümü açtım. Görüntümü açtım yanlışlıkla. Of, iyi ki görünmemişim ya. Yoksa kriz geçirirdim büyük ihtimal. Neyse şimdi bunu koyduk. Havlulara geldi sıra. Bu arada ben sabahtan beri yanlışlıkla üstümü boyamışım. E, aldığım kalemi bulamayınca ben de gittim tablet, yani arka dokunmatik kalem olan şey tükenmez kalemlerden birini şey yaptım da tükenmez kalemin ucu açık kalmış. Sabahtan beri üstümü boyuyormuşum. Tövbe tövbe. Umarım duşa girebiliyorumdur. Çünkü e, şey olunca giremiyor. Dalga mı geçiyorsun sen benimle Toca Boca? Banyomu pek bu kadar beğenen ben olamam değil mi? Lan buradaki kediler de bir değişik anırıyorlar bildiğin sokakta şey diye. Meow, meow. Köpekler mi kediler mi anlamadım da. Bildiğin anırıyorlar kardeşim bunlar. Yok bunlar kedi değil bence. Neyse böyle oldu şimdilik, gideceğiz eşya toplayacağız. Şimdilik derken daha eşyaların olduğunu fark ettim. Ve çıkmıyor bu buradan. Ve çıktım. Şimdi tuvaletini de böyle koyacağım. Şu tepsiyi de mutfağa e, şey şuraya alalım. Tamamdır. Hatta bunu da böyle alalım. Tepsi de burada şurada dursun. Ay alamadım.
Aldım. Böyle. Şimdi yine bu kutuları eline alacak bu. Al. Hadi gidelim karşım. Evet, şimdi bir şeyler bakacağız artık. Her yerden e, artık bir şeyler toplayacağız ha. <laughs> Bir şeylerden başka kelime kullanmamış olabilirim, üzgünüm. Nereden aksesuar olarak e, eşyalar alabilirim? Bilmiyorum. Ben şey şeyi süslemek istiyorum. Onun için şuraya girip bir şeyler alacağım. Ee, çalışma masasının üstündeki bölüm. Çünkü en çok orası boş gözüküyor. Ve birkaç mont bakacağım. Geldik buraya. Bakın zaten montların biri burada da. Onu şimdilik almayacağım. Şu kitapları alacağım buradan. Bakalım burada başka alacağım bir şey var mı? Ütü, gül goncalar, makas, fıstık falan. Aa, şu bardağı alacağım. Aa, o bardağın aynısını almam gerekiyor zaten benim bir yerden. Uy, o bardağın aynısı bir yerde var ve benim onu almam gerekiyor. Nedenini sormayın çünkü. Şu montu alalım. Çıkıyormuş. Neyse, almıyoruz. Üstüne koyalım. Şu bardağı alalım. Spreye gerek, gerek yok. Konuşamadım. Şunları koy içine. Bir şeyler var mı burada? Şu defteri alacağız. Aa, bu set. Aa, bunu alayım mı? Bu seti alacağım ben. Kesin alacağım ben bunu. Al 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 al. Hücum. Şunu da koy, çıkalım buradan hemen. O bardağın aynısı giyim mağazasında var. Ee, onu alacağız şimdi. Çünkü ben o bardakları çok seviyordum. Güya daha video çekerken onu Toka işte Mega Cafe mi öyle bir yerden aldığımı söylüyordum. Tabii ki de öyle bir yer yok. Hani eğer ücretsiz oynuyorsanız yok. Ücretli oynuyorsanız yaparsınız bir, bir tane evi. Ben ücretsiz oynadığım için bende yok. Şimdi girdik. Birinin eline vererek şunu. Ay, burası da eskiden böyle miydi? Ben o kadar değiştirmişim ki nasıl olduğunu unuttum. Çıkalım buradan. Bakayım alacağım bir şey var mı ama. Yok. Var mı? Yok. Benim gözüme çarpan bir şey olmadığına göre yok. Şuradan iki tane çanta alacağız. İki tanesini alır mıyım bilmiyorum ama. Alacağız işte bir şeyler. Bakalım. Hem burada aksesuarlık bence güzel şeyler var. Evet. Şunu alacağız. Aklımdayken unutmayayım. Şu iki çantadan birini alacağız ama hangisi? Burada bir şeyler var mı? Yok. Telefonlar. Telefonları yapacağız. Daha yapmadık ama yapacağız sonuç olarak. Şimdi şunları birinin eline verelim.
Evet. Şu çantalardan bu sefer kedili olanı alacağım. Bir de şu Toca Boca şeyini alayım. Bir de Toca Life dergisini alayım. Bu arada bu dergi gerçekten satılıyor ama biz fakir olduğumuz için alamıyoruz. Türk şey gençliği yine ağlıyor. Ne bir poster alabiliyoruz fiyatlardan dolayı, ne bir fotokart alabiliyoruz, ne bir albüm alabiliyoruz, ne bir like stick alabiliyoruz, ne e, dergi alabiliyoruz. Hiçbir şey alamıyoruz. O kadar pahalı ki. Türk gençliği batıyor. Neyse, nereye gidecektik lan? Şuraya gidecektik. Benim eski okul yani. Eskiden burasını okul olarak size şey yapıyordum ama artık tiyatro yaparım. Ya da yine burasını yaparım. Orası yine tiyatro olarak kalır. Daha güzel. Şurada elmas var bakın. Alın bunu. Ay kapatamadım ama olsun. Çıkın. Şeye gideceğiz şimdi. Şu yere, çöplüğe. Çöplükten ne alacaktık? Ha, aldığım o şeyi alacağız. Ben de onu almışım manyak olduğum için. Evet. Koyacağız işte şimdi. Çabuk gelin lan. Koy bunu. Şu adamlara giriyoruz. Bunu koyacağız. Bir de gel buraya. Şu var herhalde. Evet. Şu telefonlardı. Bunun içinde. Şimdi bunları elinizde götürün. Çünkü şey yapınca geri gidiyor sonra. Ha, gidiyor elmas, bir daha alamıyorsunuz. Onun için. Şimdi gelelim yine. Benim ana telefonum buydu ama artık hepsini kullanacağım. Zenginim artık. Gidebiliriz. Şu apartmandan da bir şeyler alalım. Burada kahve makinesiyle kahve bardaklarını alacağız. Doğru. İyi aklıma geldi. Şimdi şuradaki şeyleri sömüreceğiz. Evet bunlar. Bakayım burada bir şeyler var mı? Yok bence. Hem de şunu alacağım. Eskiden almıyordum. Gereksiz zaten ne yapacağım bunu ben diye de alacağım şimdi. Doldur hepsini. Ay aman dikkat. Bu dikkat. Bunu dikkat edilmesi lazım buna. Ee, şey şunu açık götüreyim, maazallah bir şey olur. Dikkat dikkat. Son dakika. Bunları şöyle götüreceğim. Bunları da böyle götüreceğim. Evet. Bir şey yok başka. Başka bir sorun yoktur. Devam edilebilir. Bir de şuradan şu kupayı alacağım. Bok almıyoruz. Bir de şu çok hoşuma gitti, onu da alacağım. İçindeki meyvelerle mi alsaydım ama bana ne? Şım güzel. Geldik buraya. Yerleştirme vakti. Şimdi şu kupadan başlayalım. Bu kupayı buraya alacağız. Şu dergileri falan buraya. Birazcık şuradaki rafı yükseltelim. Evet. Şimdi diğerlerine bakacağız. Kahve bilmem nesi. Çekirdek. Her neyse artık. İçiyoruz bunların hepsini. İç yavrum. Aa, bir şey alacaktım, unuttum. Apartmandan. Tabak seti vardı bir tane, onu alacaktım. Neyse bir şey olmaz. Şu çekirdekleri yukarı atalım. Çok dağınık mı duruyorlar, bana mı öyle geliyor? Ve şunu hafif aşağı mı alsak? Evet, tavayı şöyle.
Bir şey söyleyeceğim. Bunun şeyi neredeydi şimdi gözümün önünde? Heh. Şunu da şuna dolduracağız. Biraz da şundan. İksir yapıyorumdur. altı yaşındaki ben evde. Evet, böyle daha iyi. Şu far bir şeyiydi, paleti. Makyaj masası da makyaj masalığından çıkmış ama neyse. Tamamdır. Evet, oldu. Şimdi e, şunu buraya koysak. Ha, bir de şey vardı. Bu arada evim nasıl hala dolmadı anlamıyorum. Benim evim çok kolay dolar. Anlamadım gerçekten. Şuraya şu kalemlerden de koyalım. Böyle. Bunu silebiliriz artık. Şimdi şekerin oyuncaklarını almaya gidiyoruz. Ha, bu arada bakın emojiler de böyle Toca Boca'yı yeni indirenler için. Bu böyle sıfırlıyor. Şuradaki şeyler hep sıfırlıyor. Bu şekilde. Bunları çok seviyorum ben, şu son gelenleri. Buradan en güzeli bence şu. Çünkü şu ya da işte şu, bu, bu çok kaba gülüyorlar. Görünüşlerini sevmiyorum ama bu şu üstündeki konfetiler gittikten sonra çok tatlı duruyor bence. Bu da çok güzel. Gözleri hareket ediyor. Bu da çok güzel. Ee, bu gerek yok. Kalpli vardı. Bu da gerek yok bence. Buna hiç gerek yoktu. Tabii kullananlar var. Mesela bunu hiç kullanmam ben. Ha, bir de şu da güzel. Bayılmış şeylerin de şu yerine daha güzel bence. Hadi şeker eşyalarını almaya gidelim. Ha, bu arada Bumba Cree var değil mi? Çünkü oluşturmama gerek var mı? bir, iki, üç. Yok. Bumba Cree yok. Bir saniye. Ne demek yok? Hemen şey yapalım. Ücretsiz yükleyelim.
Şuraya gidiyoruz. Buradan bir de o şeye gideceğiz. İşte benim okul olarak kullandığım yere, karakter tasarlama merkezine. Bir de karakter tasarlama merkezinin ben ikinci bölümünü almayı çok istiyorum. En çok sanırım orayı istiyor olabilirim. Şimdi şu pembe topu alacağız şuradan. Bir de buradan başka alacağım bir şey var mı? Şuradan bir sepet oluşturayım ya şöyle. Şunlardan bir tanesini şeker için oluşturacağız. Ben mavi kemiği alacağım. Benim en sevdiğim renk zaten. Fareye gerek yok. Bir de pembe kemik alayım. Kemik koleksiyonu yapacağım şeye. Bu onun kemik koleksiyonu arkadaşlar. Dındırı dırı dındırı dırı dındırı dırı dırı dındırı dırı. Neyse. Bu arada ben on beş dakikanın üstünde video yayınlanmıyor diye biliyordum. Evet, benim diğer hesaplarımda yayınlanmıyor ama yay, meğer yayınlanıyormuş. Abi çok iyi şükür. Gidelim. Yazıcıyı koymaya raf yapmadığımı hatırladım şimdi. Hemen şuraya bir tane yazıcıyı koymaya raf yapamıyorum. Şöyle yapalım. Yukarı olmuyor. Evet. Yazıcı için yerde hazırladık. Yine karlısın şeker. Yine karlısın. Uyu sen. Sen uyurken senin için burada şeyler yap. Şekerin anlık hali neler yapılıyor? Cevap verecekti zaten ben de. Neyse mouse. Şu mouse'u hep kullanıyordum. Yemek şeyleri. Kapları. Şunu şöyle birazcık aşağı alalım. Yemek bölümü birazcık ayrı şekerin. Şimdi o şeyi alamadığım için sildim. Geri aldım ve gidiyoruz. Şimdi yanlışlıkla videoyu kapattığım için e, geri açtım. Devam ediyoruz. Evet, şekerin oyuncak şeyi de böyle. Bir tane mama açıp koyalım şuna. Şuradan geldik. Nerede? Şunu açacağım. Şöyle. Biraz koy, koyalım yere. Koyduk. Şeker Hanım'ın kapları benimkinden daha güzel. Şimdi buraya bol elma koyacağım. Dındır. Bu arada benim burnum hala acıyor. Aklıma bir şey geldi. Dındırı dındırı dın. Bu ekmeklik artık. Bence çok güzel oldu. Buraya da elmalarımı koyacağım. Elma gücü adına. Sadece ve sadece elma. Evet böyle oldu. Ev lamba koymayı unutmuşum koskoca salona.
Evet. Evim oldu bence çok güzel. Gerçekten bu kadar sürede Toca Boca'nın sıfırlanmasını düzeltebileceğimi bilmiyordum. Ya diğer bir yerlerde bence sorun yok. Hatta iyi bile oldu mesela. E, ne bileyim yani. Hediyelik eşya dükkanında boş verin ya. Onun yerine fırında çalışıyorum artık. <laughs> Neyse bir şey söyleyeceğim. Şuraya girebiliyor muyum? Hayır. Oraya e, komedi bir şeyler koyarım artık. Ev turu gelmeyecek. Şimdi bu videonun sonunda birazcık yapayım. Burası gördüğünüz gibi banyo. Banyomuz bu şekilde. İşte tuvalet bu şekilde. Bence çok güzel. E, bu arada evi hiç temizlemeden yerleştirdim löp diye. Ama bence bir şey olmaz. Evet, burası mutfak bu şekilde. E, birazcık fazla sandalye koymuşum bence. Şunları iptal edelim. Onun yerine şuraya bir tane halı. Hiç halı kullanmadığımı fark ettim. Şuraya giriyoruz ve halılarımızı alıyoruz. Şöyle bir halı. Birazcık açalım. Evet. Şuraya şu şekilde. Şu renk bir halı. Tamam. Bu şekilde mutfağım. Burası yatak odası. Bu şekilde. Yatak işte. Aa, yastık koymamışım. Sana gidiyoruz. Nerede yastık var? Mavi olsun ya. Bu şekilde. Ters çevir çevir. Yeter. Evet. Bu şekilde. Şuraya bir türlü gidemiyoruz, evet. Yazıcı var orada da. Dındırdım. Burası da böyle salonum. Bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.